You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon.
Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. İlk kez bir haftalık vlog çekeceğim. Tabii haftalık vlog diyorum ama bir hafta sürmeyebilir. Belki bir iki gün sürer. Ama ilk kez bir günden fazla sürecek. Bugün de cumartesi, bu videoyu çekmeye cumartesiden başlıyorum. Hafta sonlarım çok keyifli geçiyor bir süredir. Çünkü okulum tatil, sömestr tatilindeyim. Okul tatili olunca hafta sonu yapmam gereken çok özel şeyler olmuyor genelde. Ya YouTube işleriyle uğraşıyorum ya da kendi iş yerimden, çalıştığım yerden bir görevim varsa onları yapıyorum ama genel anlamda boşum yani hafta sonları ve bu çok çok keyifli bir şey. Hafta sonu bir şey yapmak zorunda olmamak. Hatta bugün ekstra güzel bir şeyle başlayacağız günümüze. Bir kutu açılışıyla. Ablam Ipad Air aldı ve dün gelmiş. Ama ben beklemesini rica ettim videoda açalım birlikte diye. O da sağ olsun bekledi. Şimdi Ipad Air açacağız. Sanırım kendine birazcık eğitim amaçlı almak istedi. Şimdi gerçi üniversiteyi bitiriyor ama biliyorsunuz üniversite daha bir başlangıç. Bunun yüksek lisansı var, bilmem nesi var. O nedenle özellikle eğitim hayatında çok işine yarayacağını düşünüyorum İlken'in de. Ama hayat tarzınıza bağlı olarak genel böyle kreatif aktiviteleri de çok destekliyor gerçekten iPad. Bir bakalım, çok heyecanlıyım ben de. Genel olarak Apple kutu açılışları benim çok hoşuma gidiyor. Renk seçimi çok başarılı oldu bence.
Bence de. Yani çok biraz garantici davrandım yani renk seçiminde. Telefonumla aynı rengi aldım.
Teyzem böyle kahve çekirdeği kurabiyesi yapmış. Kahve çekirdekleri gibi gözüküyorlar. Tadı o kadar güzel ki. Kakaolu şeyleri çok seviyorum.
I knew when I saw you didn't care about the party. Wishing all of these people would just head out so we can talk. I could tell by the smile when you asked where to write your name on my wall. Wish I met you at 16, wish I could have taken you to prom.
So you don't have to
Better late than never. I see us spending days together, sketching pictures up and singing songs, wondering what I did before you came along. Oh, you're just what I need, the best part of me. Somehow it keeps getting better. I waited forever, but better late than never.
Yoruldum.
Better late than never.
Oğlum. Gel canım. Kar yağıyormuş.
Forget I'll do it sometime. I'm locked up in the bottom. I can't you do it sometime? Pushing it too far. Oh, I find electrify mine. Oh, electrify my golden too. I can't look at your eyes without sparking some. Electrify my heart. Ooh. Electrify my heart. Ooh. Surprise, I'm in the same time, beneath the same sun. Oh man, you cut me to size, my little buttercup.
Maskesizim şu anda çünkü yemek yiyeceğiz. Yoksa maskem burada gördüğünüz gibi. Kendime açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum.
Bense hep maskesizim falan.
Burada oturabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü yemekhane ruhsatı olan yerlerde oturabiliyormuşuz. Bu da benim dışarı çıkıp bir yerde hani dışarıdan yemek yeme ihtiyacımı gideriyor. O yüzden seviyorum yani kampüsün içerisinde böyle yemekhane lisansı olan yerler olduğu için. Dışarıda yemek yiyebiliyorum. Çok özlemişim gerçekten bunu.
Son 2 aydır dışarıda yemiyormuşuz gibi.
Evet ama insanlar bilmiyor ya, açıklamak için.
<laughs> Hayır, çok özlemişim falan diyorsun ya. İlk defa yemiştim.
Hayır hayır. Bu fikri ama hayır.
<laughs>
İşte <laughs> <laughs> Hayır, yani şunu demeye çalıştım. Hani ben çalışmıyordum ya önceden. O zaman çalışmıyorken özlemiştim. Sonra işte burada çalışmaya başlayınca dışarıda yemek yemek.
Vlog gerginliği çok iyi değil mi? Hem seninle konuşuyor hem kamerayla konuşmak zorunda kaldığı için böyle arada bir yere bakıyor.
Ben de tabii şu an.
<laughs> Aynen. Şu an işten çıktım. Hava şahane gerçekten. Şöyle göstereyim size. Barış.
Tamam, gidiyoruz.
Hava çok güzel ama arabamı kazımam lazım.
Var mı kazıyıcı?
Ay tabii olmaz olur mu? Teşekkür ederim. Arabanın haline bakın. <laughs> I wasn't expecting that it will snow this much.
Yeah, no, this was all of a sudden. In the morning it was fine, and all of a sudden.
So let me introduce you. <laughs> This is my friend Ahmed from the office.
Oh, okay. Hello.
<laughs> But it is not his first time being on YouTube. He's so famous. You can check out his famous videos.
Please don't. <laughs>
<laughs>
Yeah.
I will add the link of it in the description while he is playing a game.
Oh, okay. Thank you. <laughs> Yeah, it's a friend of mine. We play some horror games together.
Yeah.
And because it's a horror game, we scream and we use a lot of colorful language.
Find my golden truth. Can I look at your eyes without sparking a song? Electrify my heart. Ooh. Electrify my heart. Ooh.
Dehşet trafik var ve acayip çok kar yağıyor, yani anlatamam size. Silecekleri 2 saniye durduruyorsunuz, cam kapanıyor o kadar. Bugün de benim bir planım vardı aslında, eve gitmeyecektim. Nasıl olacak bilmiyorum. Ay yeşil yandı, bir dakika. O nasıl bir yolculuktu, nasıl bir trafikti, nasıl bir kardı anlatamam. Hala yağıyor bu arada. Ben de bugün eve gelmeyecektim. Çok yakın bir arkadaşımın evine gelecektim. Girls Night yapacaktık. Yapacağız hala, sıkıntı yok. Şimdi geldim. O kadar çok karla karışık böyle yağmur gibi bir şey yağıyor ki arabada inmek istemiyorum. Şu an eve ışınlanmak istiyorum. Islanacağım, çok ıslanacağım. Zeynep, ilk kez galiba benim YouTube kanalımda olacaksın. Galiba ilk kez kanalıma çıkacaksın.
Evet kanka. Ben de tam arkadaşıma karnıyarık hazırlıyordum.
Evet, Zeynep'in spesiyelinde ne var? Aslında bu Gülsen teyzenin spesiyeli ama olsun, önemli olan şu an.
Evet.
Bana ısıtılması.
Önemli olan yeniden pişirmek bence.
Evet, iyi bakılıyorum. Bugün 3 tane kız böyle toplanıyoruz. Bir tane arkadaşımızın da Ladin'in bir ödevi varmış. İletişim tasarım okuyor. Çok böyle ilginç değişik ödevler olabiliyor. Onu da yapacağız. Bir video çekecekmişiz onun için. Şimdi Zeynep bana Ladin'in ödevini anlatıyordu. Ben de siz de duyun istedim. Çünkü çok ilginç bir şey. Anlat Zeynep.
Evet, ben değil.
Ne çekeceğiz bugün? Kısa film gibi bir şey çekecekmişiz. Ben de tam anlamadım.
Aynen. Anlatıyorum.
Anlat.
Şimdi bizim hocası şöyle bir şey istemiş. Yumurta haşlayacağız. Yani bütün olaylar yumurta haşlanmasına bağlanacak. Ama yumurta haşladığımızı hani böyle bir kısım sondan böyle bir 2-3 saniye içinde göstereceğiz son tarafta.
Ben olayı tam hiç anlamadım. Yani niye?
Evet, ben de ilk başta anlamamıştım.
Niye yumurta haşlanması ve neden göstermeden
Çünkü şimdi yumurta haşlanması bir örnek olarak verilmiş sanırım. Aslında Ladin daha iyi anlatır ama benim <laughs> anladığım kadarıyla söylüyorum. Sanırım normalde hep böyle karakter üzerinden gidiliyormuş filmlerde ya da işte öğrencilerin yaptığı kısa filmlerde falan. Onlar da bu sefer karakter üzerine değil de hani bir olaya bağlayıp onun üzerinden gidelim gibi düşünmüşler. Yani yumurta için yaptığın şeyleri gösterilsin gibi düşünmüş. Yani karakter onun için yapıyormuş gibi düşünmüş.
Ne yapacağız mesela?
Biz de şöyle bir şey planladık.
Hı, bizim fikrimiz ne?
Bizim fikrimiz şu. Biz Ladin'le bu arada arkadaşlar çok fazla korku filmi izleriz. Çok da severiz Ladin'le beraber korku filmi izlemeyi. Biz de o yüzden korku filmlerinden böyle birazcık daha korkunç olsun şeklinde yola çıktık. İlk başta biz 3 kız aynı bugünkü gibi böyle işte toplanıyoruz. İşte muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz falan. Birden işte birisi daha şu an onu tam şey yapamadık ama işte büyü yapmakla alakalı bir şey ortaya atıyor.
Ben.
Eskiden çok özledim ya da böyle işte bir kariyer yapmak istiyordum, ulaşamadım, sınavı kazanmam lazım falan. Birisi de diyor ki ortada işte ben diyor biliyorum bir büyü var bilmem ne falan filan. Bu da yumurta büyüsü. Çok ilginç. <laughs> Ama yumurta büyüsü olduğunu mesela yine söylemiyoruz. Bir büyü olarak geçecek.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra işte neyse biz böyle yapmaya çalışırken işte böyle bir şeyler yazarken falan çekeceğiz işte böyle birbirimize. Ondan sonra işte böyle ışıklar kapanacak, sandalyeler falan düşecek. Bu tamamıyla Ladin'in kamera çekim açısıyla falan oralarla ilgili.
Evet.
<laughs> Ondan sonra işte biz bir anda böyle işte çok kötü giderken işte tam kaçıyoruz zannederken böyle kaçıyorken böyle evden ben bir anda uyanacağım. Aslında rüyaymış gibi böyle hani falan olacağım.
Okey.
Sonra işte böyle su arayacağım başucumda. Su yok. Her korku filminde olduğu gibi bir klişe daha. Ondan sonra neyse diyeceğim. Böyle mutfağa gidiyorum su almak için. Sonra ocakta böyle cezvede tık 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 böyle sesler geliyor. Böyle.
Yumurta kendi kendine haşlıyor.
Aynen yumurta kendi kendine haşlanıyor ve böyle yumurtanın üstüne de böyle Arapça böyle harfler çizmeyi düşündük. A, B, C, Ç falan ne varsa.
Elif Cimci.
Hani Elif falan yazacağız.
<laughs> Cim harfi.
<laughs> Aynen. Bismillah falan da yazabilirim. Ondan sonra işte böyle yumurta öyle kaynarken ondan sonra işte ben böyle tabii korkacağım ama o kadar kaynar değil arkadaşlar, çok korkmayın. Elime alacağım ve sonra böyle bakacağım. Böyle zaten orada da gözükecek böyle büyülü falan. Sonra böyle aaa falan diye böyle yumurtayı kıracağım ve son. <laughs> Quentin Tarantino bekliyorum hayatım. Mailimi aşağıya koyuyorum. <laughs> Ulaşmak istersen buradayız. Böyle bir çekim olacak yani.
Şahane.
En son malzeme.